Evet arkadaşlar, şimdi sizlere emic 200 ile ilgili kullanım videosu çekeceğim. Cihazı arka sigortadan açıyorsunuz. Daha sonra bir defa orta resete basıyorsunuz. Sağa çeviriyorsunuz. Settings'e geliyorsunuz. Audio arama bölümü. 1 derin arama, 2 tek bar arama, 3 demire kapatma, 4 kumsal yani sahil kenarında arama, 5 derin arama, daha derin arama, birden daha derin. Burada Minelab 5000 gibi bir ses çıkarıyor. Metale geldi, ses değiştiriyor. Şimdi arkadaş metale tuttu. Ses hemen değişti. Biz aramamızı Audio 1 menüsünde yapacağız. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Balans. Bunda balans otomatiktir arkadaşlar. Biraz metalden uzak gel, böyle gel. Kal öyle. 10 santim havada kalsın başlık düz bir şekilde. Evet arkadaşlar, balans şu anda şehir içinde olduğumuz için 600'ler. Normal araç yatağında 400 ile 500 arası değişiyor. Arkadaşlar başlık bu şekilde 10 santim yerden havada kaldığı zaman, kaldıktan sonra bir defa şurada balans tuşuna basıyorsunuz. Sonra sensitivity güç demek. Gücü arazide onu açıyorsunuz. Şehir içinde ev içlerinde 5'te kalıyor. Buradan çıkıyorsunuz. Ground zemin demek. Cihazda bu şekilde bir uğultu geliyorsa bunu kapatmak için bunu arttırıyorsunuz. Daha sonra altta volume ses, light ekran ışığı 2 ama ben 2'yi tavsiye etmiyorum. 1'i alın arkadaşlar. Şarjınız daha çok gider. Pulse sistemi olduğu için şarjı biraz fazla kullanıyor bu cihazlar. Şu an cihaz kullanıma hazır. Islak zemin olursa, yağmur yağan bir zemin olursa şu T'yi 2'ye 3'e getirebilirsiniz cihaz ses yaparsa eğer. Şu an kullanıma hazır arkadaşlar. Ben alayım. Şimdi geçen belediye burada bir işlem yaptı yolda. Şuraya kazıldı. Ben de fırsattan istifade. 1,5 metre civarı kazıldı. Ben de fırsattan istifade. İşte metal attım içine. Şimdi o metali size göstereyim. Daha sonra şurada doğalgaz borusu var. 1 metre 10 santimde, onu da size göstereyim. Şu an arkadaşlar normal bir gezelim. Şu anda gördüğünüz gibi metal olmadığı için herhangi bir ses yok. Metale doğru gidelim.
Evet arkadaşlar. Şuraya 35 santim boyunda inşaat demiri attım. Yaklaşık 1 metre 30 santim, 1,5 metre civarı. Tam şurada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada metalin büyüklüğü başlıyor. Geliyor. Geliyor, şurada bitiyor. Başlıyor, şuraya geliyor. Burada bitiyor. Doğalgaz borusunu göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şu an boş yerdeyim. Cihazların gibi ötme falan yok. Doğalgaz borusu şurada arkadaşlar. Bak kutuyu da göstereyim size. Doğalgaz kutusu da şurada. Altta havalandırma kapağı var. Boru şuradan şöyle diğer baştaki kutuya kadar gidiyor. Bakın arkadaşlar. Boruyu takip ediyoruz. Boruyu takip ediyoruz. Ta gidiyor. Şöyle insanların oturduğu yer var orada. Oraya kadar gidiyor boru. Siz de takip edelim. Evet. Doğalgaz borusunu gördü. Doğalgaz borusu 1 metre 10 santimde. Şurada arkadaşlar bakın. Şurada ses yok. Çekiyorum yavaş yavaş geliyor. Boruyu burada yakalıyor arkadaşlar. Şuraya başta bıraktım. Şu an tam metalin üzerinde. Şu başlığı 2 metre havaya kaldırsam yine görür arkadaşlar.
Kaldır abi.
Tut abi şunu. Bak şu tarafa tutalım. Bakın arkadaşlar şu an ses yok. Geri gel abi, uzaktan al. Şu an ses yok. Doğalgaz borusuna geleceğim.
O anda ses kesildi. Bir şey söylemiş galiba. Onu getirdi galiba. Herhalde bundan getirdi galiba. Çünkü hemen gitti geldi.
Şuraya bir daha tutalım. Kimsenin aklına soru işareti kalmasın.
Metalden çekelim şimdi. Ses gitti. Metale gelelim. Doğalgaz borusu şurada. Şu an tam üzerinde. Şurası. Cihazı tam şarj etseydin eğer sesi daha çok çıkacak. Bak şu anda 11'e düştü şarj. Bunu senin at. Yere metal koyalım. Bak önce bakalım burada bir şey var mı? Bu cihazın boş etmediğini görün arkadaşlar. Metal olmayınca ötmez arkadaşlar. Metal olunca öter. Ve şöyle bir şey yapalım. Bırak oraya. Koy yere koy. Arkadaşlar buradan kendinize bakın. Audio 3 modu, demire kapatma modu. Ekrana dokunsana, bulanık oldu. Bir kere dokun. Audio 3 modu, demire kapatma modu. Şu an demire kapandı arkadaşlar. Yerdeki metale bakın. Demir olduğu için algılamaz. Ama tabi 100 tane metalin 85'ini algılamaz. 15'i yine paslıdır, şudur budur derken algılama yapabilir. Yani şu anda algılama yok. Audio 1'e getir. Tut mesela şunu. Audio 1'e geldi mesela. Metali algıladı. Demire kapatabiliriz. Audio 3'ü alıp tekrar. Audio 3'ü aldık yine arkadaşlar. Audio 3'te herhangi bir ses yok. 1'e alalım tekrar veya 2'ye alalım. Audio 2 modu. Arkadaşlar bu videoyu normal aparatif kullanmanız için, yani cihaz kullanıcı aldı. Biraz görsün, biraz da kendi deneyleriyle cihazı kullanmayı öğrensin diye çektik. Normal şu an hava yağmurlu zaten. Gördüğünüz gibi her taraf çamur. Normal bir hava şartlarında arazide daha güzel videolarımız olacaktır. Tamam.